Yatırım yüz bir YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videodan herkese merhaba. E, bugünün içeriği arkadaşlar, e, bu haftanın Midas içeriği olacak. E, özellikle Midas'ın kulakları kısmında e, iki gün önce dikkatimi çeken bir haberden yola çıkarak e, Intel'i biraz araştırma fırsatı buldum. E, Intel aslında hepimizin bildiği bir şirket. Bugün e, birçok bilgisayarın, şu anda belki bu videoyu izlediğiniz ya da kullandığınız bilgisayarların e, işlemcisini Intel üretiyor. Intel'in son beş yılda aslında baktığınızda performansı hisse anlamında geride kaldı. Çünkü teknolojisi bir anlamda geride kalmıştı. Yalnız birkaç ay öncesinde değişen bir hikaye var. Ben bunu buradaki yazı sayesinde aslında biraz keşfetme fırsatı buldum. Bu videoda da sizlere bunu anlatacağım. Özellikle iki bin yirmi üçün başından beri yaklaşık bir senedir sizlere yurt dışı hisse analizleri anlatıyorum. Yurt dışı hisseleri tanıtmaya çalışıyorum. Bunların birçoğunda da işte sponsorumuz Midas'la birlikte Midas'ın kulakları kısmındaki kaynaklardan faydalanıyorum. Ve Amerika'da son bir yılda gerçekten trendin diplerinden tepelerine kadar çok iyi fırsatlar yakaladık. Sizlere gerçekten çok iyi şirketler anlatmaya çalıştım ve bu konuyla ilgili, yani yarı iletken sektörü, yapay zeka konusuyla ilgili de en az üç dört farklı içerik oluşturmaya çalıştım. Bugün yine Intel'i anlatırken aslında Intel'in DigitalBridge adlı isimli bir şirketle yapay zeka şirketi kurması üzerinden yola çıkarak biraz daha Intel'i anlatacağım. Intel'de çünkü arkadaşlar değişen bir hikaye var. Yatırımcı sunumu üzerinde aslında incelediğinizde bunu daha da görüyorsunuz. Son beş yıllık performansına baktığınızda dolar bazında yüzde beş buçuk kazandırmış. Yani beş yıllık performansı gerçekten çok kötü. Intel bu zamana kadar, yani iki bin yirmi yıllarına kadar aslında A M D ile birlikte bu işlemci geliştirme konusunda e, Micron, işte Nvidia ve benzeri birçok şirket var ama Intel e, pazar lideri şirketlerden bir tanesi. Yalnız son beş yılda gerçekten teknoloji anlamında geride kaldılar ve bu hisse performansı da yansımış durumda. Yani büyümeler oldukça azar, azalmış durumdaydı. Ancak gördüğünüz gibi iki bin yirmi üç başından beri ama asıl yani son iki aydır ciddi bir hareketlenme var. Çünkü sene başında endeksin geneli arttığında bu şirketler de arttı. Ama yarı iletkenin çok gerisinde kalmıştı Intel. Yalnız son iki ayda, yani Kasım ve Aralık aylarında iki bin yirmi üçte ciddi bir atak var. Ben de aslında biraz bu atağı anlamak için bir takım araştırmalar yaptım ve son iki ayda büyük bir hikaye değişikliği ortaya çıktığını gördüm.
Ortaya çıkan hikaye değişikliği aslında Intel'in yeni çıkarttığı ürünlerde arkadaşlar. Biliyorsunuz yarı iletken, yani yapay zeka sektörünü anlatırken bakın ne demiştik? E, hatta Instagram'dan ve Twitter'dan sorduğum bir soru vardı. iki bin yirmi üçün olduğu gibi iki bin yirmi dördün ve sonrasının en gündemdeki konularından bir tanesi yapay zeka olacak. Bugün birçok şirket yapay zeka ile ilgili, yani ürünlerine, süreçlerine ne olursa olsun yapay zekayı katmaya çalışıyor. Ve yapay zeka demek arkadaşlar çok büyük işlemci gücü demek. Ee, ve özellikle yarı iletken sektöründe bu işlemcileri geliştiren şirketlerin hisse performansları iki bin yirmi üçte inanılmaz rekorlar kırdı. İşte Nvidia var e, en başta. E, birçok sektör, bu sektörde şirketler var. E, üretici şirketler var. Çip makineleri üreten şirketler var. Bunları hatırlarsanız e, hepsini yurt dışı hisse analizlerinde sizlere tanıtmaya çalıştım. E, bugün de bu sektörde bu zamana kadar geride kalmış, aslında hepimizin çok yakından bildiği Intel'i biraz daha anlatmaya çalışacağım. Çünkü Intel'de yeni çıkan ortaya ürün arkadaşlar, Intel'in çok iki bin yirmi yani dört beş yılda gerçekten umut beklediği, çok ciddi satışların arttırması beklediği bir üründen yola çıkıyoruz. Yeni çıkardığı yeni jenerasyon çiplerden aslında bahsedeceğim bugün biraz. Emerald Rapid diye geçiyor bu. Özellikle işleme gücü hem yüksek, güvenli, güç kapasitesi çok yüksek, performansı çok yüksek ve yapay zeka konusunda gerçekten ciddi bir pazar payı alabileceği her yerde yazılmaya başlandı. Özellikle en büyük rakipleri işte A M D, Nvidia gibi şirketlerden büyük pazar payı alacağı konuşuluyor. Intel kendi yatırımcı sunumunda gördüğünüz gibi iki bin yirmi üçten iki bin yirmi yediye giderken şu eğrinin ciddi anlamda arttığını görüyorsunuz. Yani bu şu demek arkadaşlar, kırk trilyon dolarlık pazardan yüz on trilyon dolarlık pazara çok hızlı bir bürüş, büyüme var. E, bu toplam adreslenebilir pazarın büyüklüğünü gösteriyor ve Intel aslında e, bunu hedefliyor ve bundan sonrasında da bakın iki bin yirmi üçten sonra bakın e, X seksen altı Mainstream Compute diyor. Yani bu tarz bilgisayarlardaki e, biraz daha talebi görebilirsiniz. Buradaki talep son dört beş yılda aynı iken iki bin yirmi üçten sonra ciddi bir zıplama içerisine girecek. E, yani talep e, giderek büyümeye artacak ve e, özellikle Nvidia'nın, e, özür diliyorum, e, Intel'in çıkarttığı ürünlerin de e, bu pazarda ciddi pazar payı kapması bekleniyor. İki aydır e, piyasada fiyatlanan aslında e, gelişme Intel'de bu. E, özellikle önümüzdeki dönemde e, biliyorsunuz e, birçok şirket bulut yazılım e, data center'ları var. E, bulut tabanlı işlemciler e, artık her yerde e, ortaya çıkmış durumda ve bunların da çok büyük e, çip gereksinimleri ortaya çıkmış, işlemci gereksinimleri ortaya çıkmış durumda.
Buna cevap vermek için de Intel'in bir sürü çalışması vardı ve bunların ilerleyen zamanda giderek artacağını düşünüyorlar. Bu ekranda aslında gördüğünüz giderek artacak pazar beklentileri ve C P U dediğimiz işlemci gereksiniminden gereksinimini gösteriyor. Yeni ürünler, özellikle beşinci jenerasyon Xeon işlemciler özellikle ciddi anlamda pazar payı kapmaya başlamış durumda. Ve yeni ürün çıktığı için yavaş yavaş bu cirolara yansımaya başlayacak arkadaşlar. Ve bu özellikle biraz önce söylediğim gibi yapay zeka konusunda büyük bir ihtiyacın da aslında pazarın da ihtiyacı olan bir ürün ortaya çıkacağı için Intel büyük bir aslında buradan pazar payı kapmayı hedefliyor. Bu yatırımcı sunumunda tüm bu detayları anlatmışlar. Çok daha detayları zaten bu sunumun devamında var. Şimdi özellikle bu sektördeki diğer rakiplere de bakarak bir karşılaştırma yapmak isterim. Her zaman ne diyoruz? Yani bir şirket gördüğünüzde işte herhangi bir yerde Intel, Nvidia, A M D, Qualcomm, Micron sektörde böyle en beş tane bilinen şirketi karşılaştıralım. Nvidia ne diyoruz? Nvidia'yı anlattık. Anlattığımızdan bugüne iki katına çıktı. Yani geçen sene Nvidia ilk anlattığım şirketlerden bir tanesiydi yurt dışı hisse analizlerinde. Dolar bazında iki katına çıktı. Birçok kişi işte tren kaçtı vesaire mi diyor. Bir de trenin başında Intel'i yakalamaya çalışacağız. Biraz sonra teknik seviyeleri de göstereceğim. Çünkü Intel bir geri çekilme içerisinde. Şöyle baktığımızda fiyat kazanç oranı olarak baktığımızda arkadaşlar F K'nın bir yıldan, yani F K'nın üç yıl içerisinde çok ciddi düşmesi bekleniyor. Bunu şöyle yorumlamak lazım. Bakın Nvidia'nın F K'sı otuz sekiz, Intel'in kırk dokuz bir yıllık performans, yani bir yıl sonrasına baktığımızda. üç yıl sonrasına baktığımızda Intel'in kırk dokuzdan on yediye düşmesi, Nvidia'nın otuz sekizden on dokuza düşmesi. Bu düşme hızı ne kadar büyükse aslında Intel'deki ciro beklentileri, net kar beklentilerinin bu kadar yüksek olduğu anlamına geliyor. Çünkü yeni çıkardıkları üründen ciddi bir pazar payı almayı bekliyorlar. Birçok pazardaki ihtiyaca da çözüm sunabileceğini düşünüyorlar. Bu da analistlerin fiyat kazanç oranlarına, yani ciro ve net kar tahminlerine yansımış durumda. Burada da aslında bunu görüyorsunuz. Bu beşli rakip içerisinde gelirlerini en hızlı arttıracak delta şu anda Intel'de gözüküyor. E, bu da gerçekten bizim yeni öğrendiğimiz şeylerden bir tanesiydi. Peki geçmişe baktığımızda, yani fiyatlama daha yeni başladığını, son iki ayda e, şuralarda bakın şurada başladığını görüyorsunuz. Çünkü son beş yıllık performans dediğim gibi dolar bazında yüzde beş yetmiş beş artmış. Son beş yıllık hisse performansı ama arkadaşlar Revenue five year, yani cironun beş yıllık büyümesi de çok çok az. Yani neredeyse benzer oranda yüzde beş buçuk büyümüş yıllık bazda, e, azalmış, özür diliyorum, yüzde beş buçuk azalmış. Geçen sene yüzde yirmi üç azalmış. Yani yıllık ciro azalması yüzde yirmi üç. EBITDA azalması, büyümesi eksi altmış. Yani Nvidia yüzde yüz elli dört büyürken, e, sektördeki diğer rakiplerin tamamı büyürken Intel ve diğerleri e, dağılmış durumda. Nvidia hepsini dağıtmış durumdaydı ama Intel şimdi Nvidia'ya meydan okumaya başladı bu yeni çıkardığı ürünle. Dolayısıyla Nvidia'yı kaçırmış olanlar için Intel önümüzdeki dönemde bir fırsat sunabilir. Gördüğünüz gibi şu anda kar marjları olarak baktığınızda Nvidia'nın yanına neredeyse kimse yaklaşamıyor. Hani bir şirket koyacak olsak Qualcomm'u koyabiliriz ama Intel gördüğünüz gibi Nvidia ile işte brüt kar marjında, FAVÖK marjında ve net kar marjında oldukça geride. Ama ne diyoruz? E, geçmiş geleceği yansıtmaz. Yani burada bir hikaye değişikliği var ve piyasa bunu çok hızlı fiyatlamaya başladı. Çünkü yatırımcı sunumunda da bunu gördük. Dolayısıyla uzun lafın kısası arkadaşlar, Intel önümüzdeki dönemde iyi bir hikaye sunabilir. Ee, ama şu anda da e, dediğim gibi Kasım başında bakın, yani çok e, sene başından beri baktığınızda şu otuzlu fiyat seviyelerinde dalgalanıyor ama Kasım başında bir hikaye başlıyor. Bu hikaye yavaş yavaş fiyatlanmaya başlıyor ve otuzlardan çok hızlı biçimde kırk altılara geliyor. Bu şu anda yükseliş trendinden sekmiş durumda. Yani elliden kırk altılara kadar geri çekilmiş durumda. Çünkü Nasdaq'ta son birkaç gündür, yani sene başından beri bir geri çekilme var. Ee, buradaki hareketli ortalamaya doğru geri çekilme teknik olarak beklenebilir. yirmi günlük hareketli ortalama aşağı doğru kırılmış. Ee, Ocak başı, e, özür diliyorum, Aralık başında buradan bir tepki almış. E, ideal potansiyel teknik analizde hani nereler e, alım seviyeleri olabilir e, baktığınızda mesela kırk ikili seviyeler belki düşünülebilir. E, buralara bir geri çekilme olursa. Dolayısıyla yirmi günlük ve elli günlük hareketli ortalamaları takip etmek lazım. E, bu şu anki boğa döngüsü fiyatlaması. Çünkü iki yüz günlük hareketli ortalamadan gördüğünüz gibi en aşağıdan destek almış. Ha, olur da piyasada Amerika'da bir anda enteresan şeyler oldu. Resesyon fiyatlaması oldu. E, borcunu ödeyemedi. iki yüz günlük hareketli ortalamaları tekrar otuz altılara çekilirse şunu unutmamak lazım. Geri çekilen fiyat ama Intel'in önümüzdeki projeksiyonda biraz önce gösterdiğim temel değerler, yatırımcı sunumundaki anlatılan şeylerden cironun artması ve net karın artması bekleniyor. Bu da e, şirketin hisse fiyatıyla aslında gelecekteki içsel değer anlamında büyük bir fırsat sunduğun anlamına gelebilir. Dolayısıyla şu an fiyat bir geri çekilme döneminde, bu geri çekilmenin nerelere kadar gidebileceğini görmek lazım. yirmi günlük hareketli ortalamanın daha önce altından hızlı biçimde yukarı çıkmış. Bakalım elli günlük hareketli ortalamalara gelecek mi yoksa yirmi günlükten tekrar yukarı mı gidecek? Teknik olarak da görünüm arkadaşlar bu şekilde gözüküyor. Ben bu videoda sizlere Intel'i anlatmaya çalıştım.
E, biliyorsunuz bu açıklama linkinde Midas linki de var. E, arzu ederseniz kolay biçimde yurt dışı hisseleri e, ucuza Midas üzerinden de alabiliyorsunuz. E, yurt dışına ilk defa analiz, yani ilk defa yatırım yapacaksınız. Lütfen arkadaşlar yurt dışı hisse analizleri videosunun, yani bu serideki diğer videoları izlemeye çalışın. Tümünü oynat kısmına baktığınızda e, otuz kırktan fazla video sizleri bekliyor olacak. Özellikle yurt dışındaki fırsatlar kadar riskleri de e, bu tarz videolarda anlatmaya çalıştım. Umarım bu video sizler için faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşürüz diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.